Arkadaşlar merhaba. Direksiyon simidi siz düz giderken neden yamuk durur? Yani sen düz gidiyorsun ama direksiyon simidi yamuk duruyor. Direksiyonun yamuk durmasının sebebi nedir? Direksiyon hizasının bozuk olmasının sebebi nedir? Bunun hakkında şimdi size bilgi vermeye çalışacağım. Öncesinde şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bu arızalar konusunda aşağıdaki videolara çok fazla yorum geliyor. Ben bunları göremiyorum. Bu yüzden bir tane forum sitesi açtım. Google'a Real Oto Forum yazarsanız, şu aynen ekranda göründüğü gibi Real Oto Forum yazarsanız ilk çıkan site benimdir. Orada o forumda bana sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Arızalar hakkında bilgi alışverişi yaparız. Ayrıca ikinci el otomobillerinizi de ücretsiz satabilirsiniz. Hiçbir şeyden para istemiyorum. Böyle bir iyilik yapayım dedim. Yani birbirimize daha çok etkileşim kurabilmek adına. Şimdi otomobil direksiyonu neden yamuk durur arkadaşlar? Bunun hakkında bir bilgi vereyim. Otomobil direksiyonunun görevini zaten anlatmaya gerek yok. Arabaya yön vermek için kullanılan yuvarlak simittir arkadaşlar. Kimisinde hidroliktir. Kimisinde elektrik destekli hidroliktir. Kimisinde de bu Tofaş'ta gördüğünüz gibi kram yerli, yani eski sistem, kara direksiyon, ağır direksiyon, hidrolik olmayan mekanik sistemdir arkadaşlar. Aracınızın direksiyonu eğik yani yamuk duruyorsa bir sıkıntı vardır. Yürüyen aksamında bir sıkıntı var demektir. Veya arabanın şasisinde bir sıkıntı var demektir. Bunları şimdi tek tek size söyleyeceğim arkadaşlar. Direksiyon yamuk araba bir defa muayeneden geçmez, onu söyleyeyim. Çünkü yürüyen takımına muayenede bakıyorlar. Ağır kusur alır arkadaşlar. Direksiyon sistemi nasıl çalışır? Ben size onu da anlatayım hemen. Siz şimdi bu direksiyonu çevirmeye başladınız ya. Şurada bir mil var, gördünüz mü? Direksiyon mili derler ona. Altında görünüyor. Nerede abi? Şurada bakın. Ha. Bakın şu boşluğa geliyor tam. Şu direksiyon mili arkadaşlar. Şu gördüğünüz. Tamam mı? Şunun adı direksiyon mili. Siz bunu çevirmeye başladığınızda direksiyon kutusuna gider bu mil. Direksiyon kutusunun içinde de valfler vardır. Sizin direksiyon çevirmenize göre o valf ittirilir böyle. Rot koluna gider. Rot kolundan da rot başı işte tekerlere yön verilmiş olur arkadaşlar. Direksiyon sisteminin çalışma prensibi budur. Direksiyonun yamuk durmasının sebeplerine gelince. 1. Direksiyon kutusunun arıza yapması. Direksiyon kutusu dediğimiz gibi şu mil o direksiyon kutusuna bağlıdır. Direksiyon mili. O mil direksiyon kutusu arıza yaptığında, yağı bittiğinde, içinde yağ vardır arkadaşlar. Yağ bittiğinde veya arıza yaptığında keçeleri patlamıştır, eskimiştir, bir şey olmuştur. Aracınızın direksiyonu yamuk durur. İkincisi rot kolu ve rot başlarının bozulması. Bu arabalarda, tüm arabalarda direksiyon milinin kutusundan çıkan milin bağlı olduğu direkt rot kolları ve rot başları vardır. O rot kolu ve rot başlarında arıza olduğunda kırılabilir, kopabilir, bükülebilir, eğilebilir, boşluk yapabilir. O durumda aracınızın direksiyonu eğik durur arkadaşlar. Rot ayarı bozulduğu zaman da, aracınızın rot ayarı bozulduğu zaman da direksiyon yamuk durur. Bir de bunun direksiyon ayarı var. Şunu çekerseniz arkadaşlar, şöyle göstereyim ben size.
Çıkacak mı? Ha. Şuradan göstereyim ben size şöyle. Bunun şurada vida var ya. Şöyle hadi be göster. Şurada bir vida var, gördünüz mü? Direksiyon vidası derler buna. Direksiyonun kendi ayarı da bozulduğu zaman şey yapar. Yamuk durur arkadaşlar. Yani düzeltir, direksiyonu açarsınız o vidayı. Düzeltirsiniz, şey yaparsınız. Genelde bu direksiyon kutusu da arızası veya rota ayarından sonra usta bunu çeker, açar, direksiyon düzeltir, tekrar o vida yerine takar. Şasenin eğik olması arkadaşlar. Bir kaza geçirmişsinizdir. Arabanın şasesi eğiktir. Düzelmiyordur. Çektiriyorsunuz, şey yaptırıyorsunuz. Ama direksiyonun yamuk durmasına neden olur arkadaşlar. Evet, bu videomda size direksiyon neden yamuk durur, direksiyonun eğik durmasının, yamuk durmasının sebebi nedir? Direksiyon hizasının bozuk olmasının sebebi nedir? Bunun hakkında bilgi vermeye çalıştım. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim.